Kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım keyifler yerindedir. Bugünkü açılımımızın konusu aklınızdaki kişiye sorular soracağım arkadaşlar. Size karşı neler hissediyor, güncelde problemleri, hayata karşı bakış açısı nedir, siz aklına geliyor musunuz? Bu tür soruları sorup cevabını almaya çalışacağız, talep edeceğiz. Bakalım ne tür cevaplar verecek. Her zamanki gibi iki adet destemiz var arkadaşlar. Videoyu duraksatıp seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ben birinci desteden başlıyorum. İkinci desteği şöyle kenara alacağım. Hoş geldiniz tekrar birinci deste sahipleri. Şimdi bu insan kendi güncelinde ilk olarak ne yapıyor bunu soracağım. Ben bir arkadaşıyım, yakın arkadaşıyım. Ona şunu soruyorum. Yani kendini nasıl hissediyorsun? Ruhsal boyutta, içsel benliğinde kendini nasıl hissediyorsun? Dışarı yansıttığını sormuyorum ama. Kendi içindeki meseleler, problemler, hayata karşı bakış açısı, kendini nasıl motive ettiği de önemli tabii ki bu noktada. Bakalım nasıl bir cevap verecek kendisi. Kendini nasıl hissediyorsun? Mutlu musun? Keyfin yerinde mi? Arkadaşlar ilk olarak şunu söyleyebilirim. Kendi ailesiyle ilgilendiğinden bahsediyor burada cevap olarak. Yani kendi ailemdeki problemler, işte anne baba olabilir bu, kız kardeş, erkek kardeş, abi, abla bile olabilir. Ama sanki burada kendi ailesiyle alakalı bir problemi çözümlemeye yeltendiğinden bahsediyor. Ailesiyle ilgili eğer bir problemi yoksa kendisinin aile kurmak, düzen oluşturmak, yerleşik düzene alışma gibi durumları söz konusu olabilir. Veya kendisi şu an evlenmek istiyor olabilir ve evlilikle ilgili hayallerini gerçekleştirebilecek bir aday talep ediyor olabilir. Şimdi neden bu kadar farklı senaryolar anlatıyorum? Çünkü kolektif açılım. Bu videoya kim denk geliyor, kimin hikayesine uyumlanıyor bunu ben tartamam. Ama siz kendinize uyanı alabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden buradaki kişi ya ailesiyle ilgili bir problemi çözümlemeye çalışıyor. İşte bir geleneksel bir mesele bile olabilir. Miras mevzusu olabilir. İşte konut mevzusu olabilir. İşte mülkiyeti bölüştürmek olabilir mesela. Yani aklıma gelen aile meselelerinin tümünü kapsayacak şekilde bunlardan bahsedebiliriz. Ama toprak kartı olduğu için daha sabit bir meseleden bahsediyor olabiliriz. Yani kişinin güncel yaşantısını etkileyecek, onu birazcık daha üstüne düşmesini sağlayacak bir mevzusu olabilir gündemde. Ve burada diyor ki aklımda bir kişiye adım atmak var. O kişiyi uzaktan takip ediyorum, sosyal medyasına bakıyorum. Gizli bir stalk peşindeyim. Bana böyle bir cevap verdi. Aslında ona çok rengimi belli etmek istemiyorum. Biraz savunmada kalmak istiyorum. Yani tamamen ona ait olduğumu, onda kaldığımı, takılı olduğumu belli edecek çok belirgin Düzgün bir adım atmaktansa biraz böyle gizli yolları tercih ediyorum dedi. Çünkü ona adım atıp atmama konusunda kararsızım dedi arkadaşlar. Bu sizseniz zaten ikinci soruda belli olur ama güncelde kendi aile meselesi dışında ilgilendiği bir kişi varlığından da bahsediyor. Ama önceliği ailesi. Bunu netleştirelim. Önceliği ailesi ve ailesel mevzuları. Dünyevi konularda tabii ki söz konusu olabilir. Peki sizi nasıl düşünüyor? Aklına nasıl geliyorsunuz? Ya da geliyor musunuz? Geldiğiniz takdirde ne düşünüyor? Evet. Arkadaşlar bu insan geçmişte sizi oldukça zaten düşünmüş olan, kafasında belli bir yere oturtturmaya çalışmış olan bir kişi olduğunu söylüyor. Bizim geçmişte bir ilişkimiz yaşandı ve bitti. Her iki tarafta çok yıprandı. Bu işten çok zedelendi. Yani her ikiniz de bu işten alabileceğiniz yaraları alıp yolunuza devam etmeyi tercih etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Burada değnek onlusu yorgunluğu temsil ediyor. Yani kişi o kadar yorgun ki artık bıraksa bırakacak halde ama yine de yolu devam ettirmeye çalışıyor. Bu işi biraz oldurmaya çalışan taraflar olabilir bu videoyu denk gelenler. Yani her ikiniz de bu hikayede yorulan, bıkan, sıkılan, ilişkiyi olduramayan taraflar olabilirsiniz. Dolayısıyla burası ortak hane içerisinde yer alıyor olabilir. Ve değnek onlusu bu insan ciddi bir ilişki sorumluluğunu belki geçmişte de alamamış olabilir. Bir de dipnot olarak bunu belirtmek istiyorum. Yani burada tılsım onlusunun altına değnek onlusu kendisi de aile konularında çok başarılı olmayan birisi olabilir. Şimdi bu aile konularını çok içine girerek anlatmak istemiyorum ama bazen olur ya kendi ailenizden pay biçerek işte benim kuracağım aile de ona benzeyecek. İşte ben böyle bir aileden geliyorum ve böyle bir aile kurmaya gidiyorum gibi bir bakış açısı da olabilir. Yani biraz ön yargılı olabilir. Kendine güvenmiyor olabilir. Aile kurmanın ona çok meşakkat gerektirecek bir duruma arz ettiğini düşünüyor olabilir. Ve burada sizinle alakalı düşünceler kısmında arkadaşlar kendisini bayağı bir gizlemeye çalışıyor. Ve gizlemeye çalıştığı konu şu: kendisini açık ederse yara alabileceğini düşünüyor. Yani siz ona bir şekilde ya kalbini kıracaksınız ya böyle tekrar istemeyeceksiniz ya da gelse bile hani artık ederi kadar değer mevzusu vardır. Yani çok fazla zaman geçmiş olabilir. Artık hani bir şeylerin çok anlamı, ifadesi kalmamış olabilir. Sizin hayatınızda nasıl bir yeri var ki bu insanın? Tekrar gelse Tekrar o yeri alabilir mi? Ya da yerine başka birini koydunuz mu? Bunu merak ediyor ve dolayısıyla kendini kapatmak için de bunu temel bir unsur olarak sunuyor olabilir. Burada mahkeme kartı da geldi. Yüzleşmek istediği konular da var. Farkındalıkları, gerçekler. Biraz mahkeme kartı çok doğrudan bir enerjidir. Yani burada dolaylı yoldan değil de bu zamana kadar bu insan ne hata yaptı ve neyle yüzleşmesi gerekiyor? Bu insan sizinle alakalı bir konuya daha hakkaniyetli, daha ılımlı yaklaşması gerektiğinin farkında. Daha pozitif olmalı. Yani daha dürüst, dobra yaklaşmalı olaya. İşte ben bunu yaptım ama bu sebepten ötürü değil. Yapmaman gerekiyordu. Yani ilişki yaşanırken bunu yapmaman gerekiyordu. Yaptın, tamam, bunun karşılığında da tabii ki hayat sana bir şey getirecek veya götürecek. Belki bununla yüzleşemedi. Olabilir arkadaşlar, mahkeme kartı farkındalığı yüksek bir enerji. Belki sizinle alakalı fark edemediği farklı detaylar da olabilir dedi kartlar. Düşündüğü konular daha çok kendini kapatmalı enerjilerden geçiyor. Bunu söylemek istiyorum. Peki hala bir hissi var mıdır? Duyguları devam eder mi? Ya da duyguları ne alemdedir? Belki geçmişte duygularından size bahsetmiş olabilir arkadaşlar. Şimdi şunları üst sıraya aldığımız zaman siz daha net göreceksiniz. Şimdi burada evet duyguları hala devam ediyor olarak geldi arkadaşlar. Aşıklar kartı duygularının devamlılığından bahseder zaten. Adı üstünde aşk temasını bahseden bir kartımız. Ve majör etkide bir kart. Dolayısıyla etkisi büyük, tesiri yüksek bir enerji. Dolayısıyla bu insanla yaşadığınız anlar bu insan için önemli. Sizi özel bir algıda görüyor olabilir. Yalnız burada çok enteresan bir şekilde sanki bu insan yeniden başlamaya korkuyor sizinle. Bir şey onu tedirgin ediyor. Yani tedirginlik yaşadığı konu ciddiyet, sorumluluk değil de sanki kendi yapısına çok güvenmeyen birisi gibi. Anlatabiliyor muyum? Kendi kimliğine, kendi karakterine çok da itimatlı bir enerji sağlayamayacak bir kişi. Yani ben tamam bunu yaparım diyor ama sonra vazgeçebilir de. Kararsız, muallak bir enerji barındırıyor kendi bünyesinde. Dolayısıyla burada acemi kartı belki bulunduğumuz bu Haziran ayında tekrar gelip bir şeyler yaşama konusunda, duygularını açık etme konusunda bir enerjiye geçmiş olabilir. Ama bu geçiş dönemini de çok korkulu geçirmiş olabilir. Yani geçiştirmiş olabilir açıkçası. Ne derler? İşte istiyorum ama yapamayacağım galiba. Hani korku ve tedirginlik var. Ya sizden korkuyor ya şu an ona sunduğunuz algıdan, izlenimden korkuyor da olabilir. Çünkü değnek kraliçesi olarak geldiniz.
Sizi çok hoş, çok alımlı, çok seksi, çok karizmatik bir erkek içinse gördüğünü söyleyebilirim. Sizden fiziksel olarak çok etkilendiğini ve çok tutkulu bulduğunu, çok şehvetli bulduğunu söylüyor. İstese o bu işi oldurabilecek güçte diyor. İstese adım da atar diyor. Çok özgüvenlidir o diyor. Kendini yedirmez, hakkını ezdirmez diyor sizin için. Ama burada tabii bunlardan bahsederken kendi korkuları da arka planda devam ediyor. Yani sanki sizin enerjiniz bu insandan daha yüksek. Ya bu insana olduğunuzdan daha farklı bir kimlik yansıtmaya çalışıyorsunuz ve bu insan bundan tedirginlik duyuyor. Yani gitse onu reddedebilecek güçte olduğunuzun farkında olabilir. Bu kanıya varmış olabilir. Bazılarınız içinse aradaki tutkunun tekrar alevlenebilmesi ve bu aşk duygusunun tekrar gündeme gelebilmesi için size kendi istediğiniz şeklinde gelmesi gerekiyor olabilir. Yani sizin belli prensipleriniz olabilir. Bunu uyguluyorsan okey, ben seninle varım. Uygulamıyorsan ben seninle yokum. Bu işte benim katkım olmayacak enerjisini de barındırıyor olabilirsiniz. Sizi çok özgüvenli gördüğü için de korku çalıştırıyor olabilir. Şimdi ben bu insana yetebilir miyim? Çok geliştirdi kendini. Çok güzelleşti enerjisi de barındırıyor olabilirsiniz. Değnek kraliçesi seksapalitesi de çok yüksektir. Size karşı hala bir tutkusu olduğunu da söylüyor kendisi. Peki devam edelim sorularımızda. Şurayı bir toplayalım. Peki ne yapmak istiyorsun? Yani totalde ne yapacaksın? Planın, programın nedir? Böyle uzaktan izlemeye, gizli stalk yapmaya devam edecek misin diye soruyorum kendisine. Yoksa bir şey yapacaksa da zaten çıkar burada. Arkadaşlar bu insan gerçekten çok korkuyor bu arada. Gerçekten çok korkuyor. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, korkuyor derken bunu şöyle algılamayın. Yani ben bu insana gideceğim, bu insan benim canımı okuyacak, beni canımızdan bezdirecek, benden intikam alacak değil. Korkusu şu. Hani tekrar başlayabilecek enerji var mı aranızda? Dinamik sağlam mı yani? Gelecek ama belki egosunu ezip gelecek. Belki bu insan için ego çok önemli. Örnek veriyorum. Belki bu insan için yapı taşları çok önemli. Güven, sadakat gibi. İlişkiyi oluşturan temel unsurlar, temel faktörleri yerine oturtturabilecek mi? Dedim ya kendisinin itimatlı birisi olmadığını düşünüyor. Gerçekten de itimat edemeyeceğiniz, tamamen kendinizi teslim edemeyeceğiniz bir karakterle de baş başasınız aslında. Çünkü burada arkadaşlar bakın, ben bu insanın nedense çok güvenilmez birisi olduğunu düşünmüyorum. Kendisini öyle düşünüyor gibi geldi bana. Yani verdiği sözleri sanki kendi içinde yerine getiremeyecek, sonradan fikirlerini, kararlarını değiştirebilecek enerjiyi barındırıyor içinde. Bundan korku duyuyor. Ben pişman olur muyum? Ben bu insanla tekrar bir araya geldim. Ex'ten next oldu mesela ama pişman olacak mıyım ya ben diye düşünüyor kendi zihninde. Kendini ikileme düşürüyor.
Burada halüsinasyona kendisi kendisini sokuyor aslında. Kupa yedilisi geldi. Bir şey yapacak mısın? Yapamıyorum ki. Tam netleşemedim diyor. Yapamayacağım da büyük bir ihtimalle diyor. Yani olası süreci de etkileyen bir kafa düşüncesi, zihinsel düşünce hapishanesi var. Burada tılsım beşlisi ve sizin de çok fazla uzaklaştığınızı, araya da çok soğukluk girdiğini düşünüyor. Bunu da şöyle dile getiriyor olabilir. Ya araya çok soğukluk girdi, artık gitsem de ne fayda gibi bir cümle söylermiş arkadaşına, yani bana. Kupa sekizlisi. Ya sizin vazgeçtiğinizi düşünüyor bu insan ama kendisi bu vazgeçişi tekrar geri dönüş haline getirebilir mi? Yani tekrar bir araya gelmek, bu yollar birbirine çıkar mı? Burayı tamamen boşta bırakmış arkadaşlar. Kendisinin bir şey yapabilecek enerjiyi şu an hakim olduğunu düşünmüyorum. Çok melankolik enerjiler barındırıyor. Çok depresif, çok fazla hayatında sıkıntıları olduğunu görmemiştim. Ama sizinle alakalı konular bayağı sıkıntılı geldi. Onu söyleyebilirim. Peki aranızda ne olabilir? Sana göre aranızdaki gelişmeler ne tür ilerleyiş sağlayacak? Yoksa olmayacak mı? Bırakacak mısın bu kişiyi tamamen? Diyorum ve bu desteği kapatacağım artık. Aa, arda arda geldi. Arkadaşlar burada çok fazla enteresan bir tablo çıktı. Şu iki kart, kılıç üçlüsü ve kılıç yedilisi. Sizi kaptırdığını düşünüyor başkasına. Sizin başkasıyla sevgili olduğunuzu düşünüyormuş. Çıkardı ağzındaki baklaya. Söylesene baştan beri. Ben de diyorum bu kişinin bu kadar korkmasının sebebi sizin değnek kraliçesi enerjiniz. Yani herkesle flört edebilen, herkes tarafından beğenilen, arzu edilen, çekici görülen birisiniz. Ve sizin hayatınızda sanki birisi var ve siz bu insanı artık istemiyorsunuz. Bu insan bundan korku duyuyor arkadaşlar. Endişeleri de bu. Ha, bunu size direkt söylemeyecektir. Bunu da söylüyor bu arada. Korkumu belli etmem. Egomu ezdirmem. Çünkü diyor ben maske takmayı zaten alışmış bir insanım. Ben dürüstlüğü bu şekilde dile getirme taraftarı değilim. Onun eline koz vermek istemiyorum gibi bir algısı da var. Çok değişik bir insanla baş başasınız, karşı karşıyasınız. Yani hem kıskanıyorum diyor hem sahiplenmiş bir içten içe bir yandan kıskançlık çalıştırıyor. Kaybetme korkusu var açık açık. Ve sonuçta ne olabilir? Bizim aramızda bir şey olabilmesi için diyor. İkimizin ya bir araya gelmesi gerekiyor, bir fırsat, bir buluşma oluşması lazım. Ya da ilahi adalet sürecinde bir araya gelmemiz için ilahi plan bize bir fırsat yakalatacak, kollatacak diyor.
Yani kendisi bir şey yapmaktansa önüme bir fırsat çıkarsa değerlendiririm ama sanki çıkmayacak. Zaten hayatında birileri var. Ya da benim kalbimi kıracak hamle ondan geldi. O benim kalbimi kırdı zaten diyor da olabilir. Burada anladığım kadarıyla birinci deste sizin hayatınızda farklı kişiler olması bu insanı çok fazla enerjisini bölmüş olabilir. Blokajlı bir alan yaratmış olabilirsiniz. Yani aradaki ikili ilişki artık çoklu ilişki haline gelmiş olabilir ve bu tabii ki aradaki süreci çok etkileyen bir faktör. Buna dikkat edelim. Eğer böyle bir şey yoksa bile böyle bir şey düşünüyor olabilir, varsayım olabilir. Evet, birinci deste için yorumum bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğeni butonuna basıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Şimdi ikinci desteğe geçeceğiz. Hoş geldiniz. Evet, ikinci deste. Aklınızdaki kişinin en yakın arkadaşı olarak soruyorum. Kendini nasıl hissediyorsun? Enerjin nasıl? Motivasyonun, modun nasıl? Yani bir şeyler hayatında nasıl gidiyor? Ya da bir şeyleri hayatında nasıl konumlandırıyorsun? Kendi içsel bedenini, kimliğini soruyorum ona. Dışarıdan gösterdiği değil, ruhsal olarak motivasyonu nasıl? Kişisel gelişimi, farkındalığı nasıl yani? Arkadaşlar bu insan hayatında bir şeyler yıkılıyormuş, bir şeyler temelden sarsıldığından bahsediyor. Buradaki mevzu şu: benim hayatımda hiç bitmez sandığım bir mevzu bitti ve ben çok yara aldım. Duygusal konularda çok yaralıyım dedi arkadaşlar. Aklınızdaki kişi duygusal konularda çok yaralı olabileceği gibi bir kişiyi seçenek haline getirdiği için şu an kendisi de seçenek haline gelmiş olabilir. Burada biraz intikam, hırs güden bir durumdan bahsediyor. Yani ben hayatımda duygusal anlamda çok da istediğimi bulamadım biliyor musun diyor bana. Ben çok istediğim şekilde bir ilişki yaşayamadım. İstediğim kişiyi elde edemedim. İstediğim kişi başkasına gitti. Böyle şeyler söylüyor sanki. Ve yıkılan kuleyle beraber kendimi de bu yıkıntının, bu harabenin altında bırakıyorum. Bu değişikliği de kabul edebilecek enerjim yok. Yani hayatımı yeniliğe açabilecek, katabilecek enerjiyi barındırmıyorum şu an. Çünkü melankoliyim. Duygusal anlamda yıpranış yaşadım. Ve bu yıpranış benim olumsuz etkilendiğim bir süreç oldu. Yani karşı taraf ne kadar etkileniyorsa ben bir o kadar daha etkilendim diyor. Peki kendi hayatının biraz duygusal manada yaralı olduğunu ve kimseye güvenemediğinden bahsediyor arkadaşlar. Peki size dair düşünceleri nedir? Aklına geliyor musunuz? Geliyorsanız ne düşünüyor?
Evet. Diyor ki ben kesinlikle adım atmam. İmparator. Ben diyor kesinlikle, yani benim yerim mıhlanmış. Ben böyle katıksız, GDO'suz bir insanım. Kesinlikle adım atmam. Burada biraz arkadaşlar espri yapmak istiyorum. Bu insan sanki adım atmayayım da hani bana gelinsin, benim için uğraşılsın, benim için böyle hani sevgi göstergeleri sunulsun moduna takılıyor olabilir. Şimdi İmparator kartı biraz fazla egodan bahsediyor. Bu insan eyleme geçme, konuyu ele alma, gözden geçirme konularında kendini çok haklı gören, bu konuda yani sizinle alakalı ne yaşadıysa veya ne yaşanmadıysa kendini haklı gören birisi ve bana böyle bir cevap sundu. Bana diyor ki ben adım atmayacağım, benden adım beklediğinin farkındayım. İşi birazcık daha raylı rayına oturtturmam gerektiğinin de farkındayım ama benim diyor çok fazla seçeneğim var zaten ya. Ona mı kaldım? Onu mu beğeneceğim? Tarzında bir cümlesi var. Biraz fazla egolu. Bu kadar sıkıntılı bir kişinin bu kadar egosu olması çok enteresan. Değnek kraliçesi evet sizi beğeniyormuş. Gerçekten çok hoş, alımlıdır o diyor. Çekicidir. Ve albenisi de vardır. Kişileri etkiler. Her zaman tutkusu yoğundur diyor. Şehvetlidir. İnsanlar onu bir şekilde reddedemezler diyor. Ama burada diyor benim amacım tutku değil sadece diyor. Hani duygusal anlamda da yaralı olduğum için yaralarımı saracak, yoldaş olabilecek birisini arıyorum diyor. Amacım sadece tutku olsa zaten yaşardık da dedi bu arada. Kupa yedilisi ve değnek kraliçesi. Sizin bunu yaşayabilecek potansiyelde birisi olduğunuzu düşünüyormuş. Çok enteresan bir egosu var. Çok rahatsız edici. Peki hislerin neler? Var mı hissin, duygun? Varsa nasıl bir ilerleyiş var? Yoksa neden yok duygun? Bakalım. Kupa sekizlisi, kılıç ası, kılıç beşlisi. Çünkü benim egom diyor her zaman ön plandaydı. İlişkiyi hep ben yönettim. Benim istediğim gibi oldu. Yani o bana bütün ipleri verdi zaten. Hep bendeydi ilgisi, alakası. Libidosu hep bana yüksekti diyor burada değnek kraliçesi bile beraber. Yani onunla çok ilgili olduğunuzu düşünmüş. Onu çok beğendiğinizi, çok karizmatik bulduğunuzu, onu hayatınızın merkezine aldığınızı, duygularında da bu çıktı. Benim egom onunlayken çok yüksekti. Ama sonradan diyor bizde bir iletişim problemi oluştu. Biz bu iletişim problemini çok aşamadık. Enteresandır ki bana kendisi de yazmıyor dedi sizin için. Yani siz sanki hep yazan eden tarafmışsınız. Bir bırakmışsınız, tam bırakmışsınız. Ne uğraşacağım senle? Kupa sekizlisi duygularımı tam olarak sağlayacak kişiye giderim ben de deyip emek verdiğiniz konulardan tam bir vazgeçiş sağlamışsınız. Aklınızdaki kişi sizin bu insandan vazgeçtiğinizi biliyor arkadaşlar. Farkında bu durumun. Yani bu durumun bu hale girdiğinin farkında en azından. Çıkmaza girdiğinin farkında.
İletişim problemini çözmek adına kendisinin bir harekete geçmesi gerektiğini bilen, fakat bu harekete geçmek için egosunu çok dinleyen. Burada ego baş karakter olarak geldi. Bu işin esprisi kendisini dinlemeyip egosunu dinleyen bencil, narsist bir karakter var maalesef karşınızda. Bu insan duygusal ilişkiler nasıl yaşar, nasıl yaşanır bilen birisi olduğunu pek zannetmiyorum. Duygular hanesinde kılıç çıkarması mantıklı olduğunu ama bazen de duyguya mantık girdi mi mantıksız bir ortam oluşuyor maalesef. Çünkü bu insan duygusal konularda yaralı olduğu için mantıklı olmalıyım haline bürünüyor olabilir arkadaşlar. Ama bence size haksızlık yaptığı çok net bir konu var. Çünkü kendisinin de adım atması lazım. Yani sürekli bir taraf sana adım atsa, sürekli sana gelse sen durup bekleyeceksin. Ha, egom tatmin edilecek. Oldu. Yani böyle bir kafa yapısı çok zor olur arkadaşlar. Gerçekten zor olur ve hiç de tat ve keyif vermez açıkçası. Hani burada tutku yaşamak istediğine dair bir işaret de vermedi. Hani desem ki çıkarımı var, şuyu var, buyu var, o da yok. Ama bir değişik kafa yapısı. Bunu bir ekstra olarak sormak istiyorum. Birinci destede böyle bir karakter analizi çıkmamıştı. Burada soracağım. Sen neden böylesin? Yani senin neden kişiliğin böyle biraz farklı geldi bize? Senin amacın ne bu insanla ilgili diyelim. Ben güçlü olmak istiyorum diyor. Benim amacım güç göstergesi yapmak. Benim ilişkide sözümün çok geçmesi, sözüme itimat edilmesi, manipüle edebilmek yeteneğimi konuşturmak istiyorum. Ya şimdi burada arkadaşlar ya bu insan çok çevresi tarafından ilgi gören, beğenilen, arzu edilen, hayranlık duyulan birisi ve bu insan sen olmazsan başkası olur dediği için böyle bir ego çalıştırıyor birinci senaryo. İkinci senaryo insanları kelimeleriyle etkileyebilen, manipülatif yanı çok ağır basan bir karakter olabilir. Üçüncü senaryo da şu, bu insan sonucunu alabileceği şeylerle uğraşmak istiyor da olabilir. Yani ben bu işe başladım, sonucunda şunu görürsem okeyim. Yani şunu yaparsam ben seni seviyorum. Koşullama bu. Bunun temel ana cümlesi, terimi yani koşullamadır. Sevgiyi koşullamaya bağlamış olan bir kişi. Peki karakterinin sebebi buymuş. Yani sizinle çok da alakalı olduğunu düşünmüyorum. Haksızlık yaptığı konu bu. Siz ona bir şey yapmamanıza rağmen size bunu yansıtması tamamen bir haksızlık. Peki sizin aranızda ne olabilir, ne yaşanabilir? Bir gelişme olur mu? Sen bir şey yapmak ister misin diye soruyorum arkadaşlar. Son soru olarak. Çünkü 5 tane soru sordum birinci desteğe de. Bu desteğe de aynı şekilde. Sadece burada biraz karakter analizi farklı geldiği için sormak istedim. Ne yapmak istiyorsun? İlişkiniz nereye gider?
Arkadaşlar burada kesinlikle bir müddet sizden adım bekleyecek. Bu işi siz harekete geçirebilirsiniz olarak düşünüyor. Yani siz yaparsanız olur, siz gelirseniz bu insan tekrar size canlanır. Duygularında, isteklerinde heveslilik kazanır gibi düşünüyor. Burada bütün topu size atmış olan ve burada aşırı yorgunluk hissediyorum. Yani başıma ağrı girdi desem yeridir. Arkadaşlar çok aşırı enteresan bir karakter ya. Bu çok değişik bir karakter yani. Çünkü diyor ki bekleyeceğim diyor. Çünkü adım atacağını biliyorum gibi bir şey söyledi burada. Ve kupa dokuzlusu çok rahat. Yani geçmişte yaptığınız hamlelerden dolayı bu rahatlığı kaynaklı olabilir. Ve ne olursa olsun diyor, bir şekilde bana ulaşacaktır. Çünkü o bana ait diyor. Yani beni seviyordu, benimle birlikte oldu, benimle bir şeyler yaşadı. Beni kolay unutamaz, bizim anılarımız var. Hani ben kendimden ödün vermeyeyim de sen yeterince ver benim için gibi bir mantığı var. Burada çok değişik ve insanı yorabilecek bir enerji söz konusu. Kolaylıklar diliyorum arkadaşlar sizlere. 5 sorumuz da bitti. İkinci deste için de açılımımız bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz.